Selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Bu videoda da size benden çok fazla istediğiniz iki bin yirmi beş K P S S ile ilgili bir şeyler konuşmak istiyorum. En baştan şunu söylemek istiyorum size. Bu tamamen benim tavsiyelerimle alakalıdır. Benim sürecimle. Bu kadar sene girdim ama daha öncelerinde hazırlanmadan girmiştim. Bu sene tamamen hazırlanarak girdim bu sınava. Kendi yaptıklarım, keşke bunu yapsaydım dediklerim ve gerçekten bende işe yarayan şeylerle ilgili size tavsiyeler vereceğim. Bunu da tamamen siz istediğiniz için yapacağım. Öncelikle şöyle başlamak istiyorum. Çocuklar sakın gelmeyin. <laughs>
Çocuklar! Sakın gelmeyin. Tünelin bu ucu bombok bir yere çıktı.
Yani, e, şaka bir yana tabii ki bu şakaydı. Tamamen şakaydı. İlk olarak şununla başlayalım. Plan ve program yapmanız gerekiyor. Yani sizin planınızın ve programınızın olması gerekiyor. Ve bence iki bin yirmi beş K P S S için şu an biraz daha erken. Eylül gibi başlamanızı ben tavsiye ederim. Çünkü benim sürecim Eylül-Ekim. Ekim'in başı, Eylül'ün sonu gibi başlamıştı. Yani Ekim gibi başlarsanız veya Eylül'ün sonu gibi başlarsanız ben yeterli bir süreç olacağını düşünüyorum. Çünkü üç dört ay gibi bir zamanda zaten konular bitiyor. Konular bittikten sonra da işte branş denemeleri, denemeler şeklinde ilerleyeceksiniz. Şimdi ilk olarak sizin neye hazırlandığınız önemli. Yani sizin alanınız var mı? Aynı zamanda eğitim bilimleriniz var mı? Aynı zamanda genel kültür, genel yeteneğe mi gireceksiniz? Üçüne birden girecekseniz sizin programınız tamamen farklı olacak. Ama sadece genel kültür, genel yeteneğe hazırlanıyorsanız programınız tamamen farklı olacak. Veya genel kültür, genel yetenek ve eğitim bilimlerine hazırlanıyorsanız ve alanınız yoksa bu sefer yine farklı olacak programınız. Yani ilk olarak şu programla ilgili şunu söylemem gerekiyor. Bu tamamen size özel bir şey. Ve arkadaşlar bu programı yaparken neye hazırlandığınızın ve kendinizi bilmeniz gerekiyor. Neye hazırlandığınızı ve kendinizi bilmeniz gerekiyor. Bu motorlardan gerçekten artık gına geldi. Mahallede herkes motorcu galiba. Şunu söylemek istiyorum. Eğer öğretmenseniz, eğitim bilimleriniz varsa ve alanınız da varsa sizin için en önemli şey aslında alan. Yani yüzde elliye yakın bir alan çalışmanız gerekiyor ve alanı asla bırakmadan çalışmanız gerekiyor. Ben alanı sona bırakayım demeyin eğer alanınız varsa. Kesinlikle alana ilk başladığınız zamandan itibaren o alanı haftalık programınıza yerleştirin. iki veya üç gün alan çalışın ya da günde bir saat alan çalışın mutlaka. Bunu yapın. Eğitim bilimleri için şu an alanı olan, eğitim bilimleri olan ve genel kültür genel yeteneğe çalışanlardan bahsediyorum. Bu üçü de varsa sizde eğitim bilimleri de sizin için önemli. Alanı her güne koydunuz veya haftada işte iki üç güne koydunuz mutlaka. Onu çalışıyorsunuz diyelim. Aynı zamanda eğitim bilimlerinden de çok fazla böyle konunun içinde boğulmadan konuları bitirip hemen soru çözme şeklinde eğitim bilimlerini de bitirmeniz gerekiyor. Aynı zamanda genel kültür, genel yetenek de tabii ki önemli. Ama sizin için en önemli olan şey dediğim gibi alan ve eğitim bilimleri. Genel kültür, genel yetenekten de İstediğiniz hocaları dinleyip onlarla ilgili böyle kendi notlarınızı alırsanız daha sonra o notları okumak ve tekrarlarınızı yapmak sizin için daha kolay olacak. Yani bu sürecin en başında başlamadan önce bunları bilip buna göre başlarsanız daha sonra hani hangi notu okusam, hangi yerden çalışsam, hangi yerden tekrar yapsam demeyeceğiniz için kendi notlarınız olacağı için daha kolay olacak sizin için. Bunun dışında alanı olmayan arkadaşlarımın işi açıkçası biraz daha kolay. Çünkü daha fazla zamanınız oluyor ve alan gibi koskocaman bir derya denizden kurtulmuş oluyorsunuz aslında. Gerçi alanı olan arkadaşlarımın da biraz daha farklı bir şeyi var. Böyle ne denir, biraz daha farklı bir avantajı var. Çünkü alanı olduğu için aslında sıralaması da ona göre değişiyor. İşte kendi alanını biraz daha bildiği için yapma ihtimali daha yüksek oluyor vesaire vesaire. Sonuçta onun alanını, yani sonuçta onun bölümünü okumuş insanlarız ve alanı olan arkadaşlarımın da bu yüzden bir avantajı oluyor. Ama alanı olmayan arkadaşlarımın da dediğim gibi biraz daha konuları az olduğu için bir avantajı oluyor. Yani bu nereden baktığınıza göre değişir aslında. Şimdi alanı olmayan arkadaşlarıma gelirsem, eğitim bilimleri ve genel kültür genel yetenek çalışacak arkadaşlarıma gelirsem şöyle yapabilirsiniz. Yani bir gün genel kültür genel yetenek, bir gün eğitim bilimleri şeklinde ilerleyebilirsiniz haftalık programınızda. Ya da iki gün genel kültür genel yetenek, iki gün eğitim bilimleri şeklinde ilerleyebilirsiniz. Ya da şunu da yapabilirsiniz. Mesela her güne matematikle ilgili temeliniz azdır. Her güne matematik koyabilirsiniz. Her güne bir saat matematik çalışacağım diyebilirsiniz ve matematiğin yanında her gün işte paragraf çözersiniz. Zaten paragraf çözmeyi asla bırakmanızı tavsiye etmiyorum. Ne olursa olsun, bölümünüz ne olursa olsun veya hangi nerelere çalışıyor olursanız olun mutlaka her gün paragraf çözün derim ben. Yani bu yüzden bir şekilde o sadece alanınız yoksa ve eğitim bilimleri, genel kültür, genel yeteneği çalışıyorsanız bu şekilde kendinize bir plan program yapabilirsiniz ve eğitim bilimleriniz mi daha kötü, genel kültür, genel yeteneğiniz mi daha kötü, buna göre aslında o programı yapacaksınız. Sizin matematiğiniz kötüyse eğer her güne mutlaka matematik koyacaksınız. Yani kötü olduğunuz dersten kaçmayacaksınız. İyi olduğunuz derse yönelip de kötü olduğunuz dersi bırakırsanız size bu çok fazla bir şey katmayacaktır. Bu konuda ilk önce kendinize dürüst olacaksınız arkadaşlar. Benim nerede eksiğim var, nerede kötüyüm ve neleri daha iyi yapmam gerekiyor? Bunları bilip ona göre programınızı yapmanız gerekiyor. Sadece genel kültür, genel yeteneğe çalışacak arkadaşlarım zaten bu böyle bir şeyde her güne bütün dersleri koyabilirsiniz ya da en başta yeni başladığınız zaman işte konu konu ders ders işte ilk önce vatandaşlığı bitirip sonra coğrafyayı bitirip sonra tarihi bitirme şeklinde de ilerleyebilirsiniz. Ya da tarih daha geniş bir alan, yani daha fazla konusu olan bir alan. İşte coğrafya çalışırken aynı zamanda tarihten bir konuyu bitirmeyi hedefleyebilirsiniz ya da bir iki video bitirmeyi hedefleyebilirsiniz. Bu şekilde ilerleyebilirsiniz genel kültür genel yeteneği olan arkadaşlarım. Ama genel kültür genel yeteneği, sadece genel kültür genel yeteneğe girecek arkadaşlarım için şunu mutlaka söylemem gerekiyor. Matematiği kesinlikle bırakmayın. Yani matematiği mutlaka her güne koyun derim ben paragrafın yanında.
Şimdi gelelim arkadaşlar, ilk olarak bu sınava diyelim ki Eylül'de başladınız. Ne yapmanız gerekiyor? İlk önce siz o önünüzdeki altı ay yedi ay işte ne kadar varsa Eylül'de başladıktan sonra o böyle önünüze bir ay ay onu çizeceksiniz ve ay ay neleri bitirmeniz gerektiğini, böyle detaylı değil ama ay ay neleri bitirmeniz gerektiğini. Mesela ben Eylül'de vatandaşlığı bitireceğim. Yazacaksınız o kağıda önünüze. Eylül'de vatandaşlık bitecek. İşte Ekim'de coğrafya bitecek ya da Ekim, Kasım ikisinden sonra Kasım'da coğrafya bitecek. İşte ne bileyim Aralık'a kadar ben matematiği bitireceğim. Ocak'ta, Şubat'ta tarih bitmiş olacak. Bunları yazacaksınız. Gözünüzün önünde bu olacak aslında. Bu sizin genel çerçeveniz. Çünkü bunu gördüğünüz zaman aslında o ayki programı bildiğiniz için haftalık programınızı yapmanız da daha rahat olacak sizin için. Bu yüzden söylüyorum o önünüze alıp o kağıda ay ay neler yapmanız gerektiğini bir şekilde yazın diye. Bu yüzden söylüyorum. Onun dışında eğer ki Eylül'de, şimdi Eylül'den biraz daha önce bir zamandayız. Sizin, mat, sizin, <laughs> sizin matematiğiniz biraz daha geliştirilmesi gereken bir matematikse, yani matematik temeliniz yoksa Eylül'e kadar, yani bu sınava tam olarak başlamadan önce Eylül'e kadar şöyle bir matematik çalışabilirsiniz. Matematikteki ilk konuları, ikinci konuları, üçüncü konuları, yani bir şekilde o konuları eritmeye başlayabilirsiniz. Bununla ilgili temel kitaplar var. YouTube'da bir sürü hocalar var. Temelden matematik anlatan hocalar, temelden bir şekilde o matematiği size sevdiren ve matematiği yapmanızı sağlayan hocalar var. Bu hocaların kitapları var. O kitaplara bakabilirsiniz. Ben birkaç tanesini de aşağıya link olarak size bırakacağım. Bakabilirsiniz. Çünkü ben yedi adımla matematik kitabı ve antrenmanlarla matematik kitabı daha önce bunları bitirmiştim ve benim işime yaramıştı açıkçası. Çünkü zamanınız var ve bunları bitirebilirsiniz. Bunları bitirdiğiniz zaman matematik yapmanız daha da kolaylaşacak. Eğer temeliniz yoksa bu arada. Eğer temeliniz yoksa bir iki ay içinde Eylül'e kadar bunları halledebilirsiniz aslında. Matematikle ilgili bunu söyleyebilirim. Onun dışında ilk başladığınız gerçekten arkadaşlar paragrafı bırakmayın. Çünkü her hangi sınav olursa olsun paragraf zor, çok çok zor gelmeye başladı her sınavda. Ne kadar kitap okursanız okuyun, o paragraflar size girdiğiniz zaman sınav stresinden kaynaklı olabilir, başka şeylerden kaynaklı olabilir. Bazen anlaşılmayacak şekilde gelebiliyor. Tabii bu kişiden kişiye göre de değişiyor ama bazen gerçekten paragraflar çok çok zor oluyor. <laughs> O yüzden mutlaka her gün paragraf çözün derim ben. Paragraf çözmeyi bırakmayın yani. Her gün paragraf çözün ve matematiğiniz ne kadar iyi olursa olsun. Hani bu zaten matematik biraz daha kötü olanlarla ilgili bir şeyler söyledim. Matematiğiniz de biraz iyiyse arkadaşlar mutlaka her gün matematikle ilgili deneme çözün. Ya deneme çözmüyorsanız bile her gün matematiğe bir saat ayırın ve deyin ki ben bugün bu konuyu tekrar edeceğim. İşte üslü sayıları tekrar edeceğim. Yarın köklü sayılardan soru çözeceğim. Öbür gün tekrar edeceğimden kasıt da işte on soru, yirmi soru, otuz soru. En başlarda bunu yapabilirsiniz. Daha sonra bunu işte elli soruya, altmış soruya, yetmiş soruya çıkarabilirsiniz mesela. Bunu yapmanız demek matematikten çok fazla soru görmeniz demek. Ve matematikten çok fazla soru gördüğünüz zaman aslında o yapma süreniz de artacak sizin.
Yani yapma süreniz de azalacak aslında ve matematikten çözdüğünüz soru da artacak ve bu yüzden çok fazla soru görmüş olacaksınız ve o çözme süreniz de azalacak. Bu sizin için mükemmel bir şey olacak. Çünkü dediğim gibi o paragraflardan sonra eğer çok zaman harcadıysanız özellikle sınavlarda paragrafta veya normalde sınavda paragraf çözerken böyle çok vakit harcıyorsanız o matematiğe geçtiğiniz zaman ki matematiği çok fazla çözerseniz o matematik size bir artı olarak gelecek, kalacaktır yani. Çünkü daha az bir zamanda çözeceksiniz matematiği ve bu da sizin hanenize artı olarak yazılacaktır diyorum. Bu sınava hazırlanıyorsanız dışarıya kendinizi tamamen kapatmanız gerekiyor. Bu arada az önce de söyledim ya Eylül gibi başlayın diye. Siz daha önce başlamak istiyorsanız daha önce başlayın. Sıkıntı yok ama şöyle bir durum var. En baştan çok hızlı bir şekilde başlarsanız, işte dokuz saat on saatte başlarsanız Eylül gibi ya da Eylül'den önceki zamanlarda bu sınava, daha sonrasında sıkılma ihtimaliniz çok yüksek. Ben sıkılmam, ben tamamen kendimi bu sınava adadım bile deseniz insan gerçekten çok yoruluyor bazı zamanlarda. Dışarıdan gelen etkiler olabilir, işte ailevi nedenler olabilir, sevgilisel <laughs> nedenler olabilir ya da kendi içsel nedenleriniz olabilir. Bir şekilde hayat öyle yerlerden vuruyor ki bize. Yani biz bile tahmin edemiyoruz böyle şeyler olabileceğini ama maalesef oluyor. O yüzden size şunu tavsiye ediyorum. En başlarda başladığınız zaman üç saatle, dört saatle, belki iki saatle kendinizi sınırlandırın ve deyin ki ben çalışmaya başladım evet ama yavaş yavaş başladım. Daha sonra arttıracağım ben bu süremi. En başta dokuz saatte başlamayın mesela çalışmaya. Çünkü dediğim gibi bu sizi gerçekten ileriki zamanlarda yoracaktır ve yorulduğunuz zaman da aslında en fazla çalışmanız gereken hani o daha sonraki zamanlarda son iki ay kala, üç ay kala, dört ay kala biraz daha az çalışmanıza neden olacaktır. Bunu yapmamanız için aslında bu şekilde en başta biraz daha az çalışarak başlayabilirsiniz. Yani kademeli olarak arttırabilirsiniz çalışmalarınızı. Bu sizin işinize yarayacaktır. Onun dışında az önce de söylediğim gibi dışarıya tamamen kendinizi kapatmanız gerekiyor. Bunu biraz açalım. Ne demek istiyorum? Tabii ki birilerini takip edeceksiniz, dışarıya çıkacaksınız. Belki haftada bir gün kendinize tatil ilan edeceksiniz ki bunu yapabilirsiniz. Gayet de size iyi olur yani sizin için. Ama dışarıdan gelen o insanların yapamazsın, edemezsin, zaten alım olmuyor, nereye atanacaksın ki, işte doğuya mı gideceksin, nerede çalışacaksın, zaten alım olmuyor, boş boşuna çalışma yapamazsın, bak o kadar çalışanlar da yapamadı vesaire. Bakın bunlar çok çok fazla şekilde arttırılabilir. Sizin bunlara şöyle kulaklarınızı tıkamanız gerekiyor. Ne dersen de kardeşim, ben bu sınava kendim hazırlanıyorum, içsel motivasyonumu kendim sağladım ve senin söylediğin hiçbir şey benim için önemli değil. Ben bu sınavda kendi yolumu çizdim ve o yolda devam ediyorum diyeceksiniz kendi kendinize. Ve bunun başka bir açıklaması yok. Başka şekilde çünkü ilerleyemezsiniz. O onu diyecek, bu bunu diyecek, o hoca onu diyecek, o hoca onu diyecek. Hangisini takip edeyim derken aslında bir anda siz yok olacaksınız, kaybolacaksınız yani o derya denizin içinde. O yüzden ilk olarak yapmanız gereken şey, Gerçekten arkadaşlar dışarıya kendinizi kapatın ve ne için bu sınava hazırlandığınızı bilin. Kendinize bir hedef belirleyin. Deyin ki ben bunun, bunun, bunun için bu sınava hazırlanıyorum ve benim başka seçeneğim yok. Ben bu sınavı kazanacağım. Yani kendi içsel motivasyonunuzu sağlamanız gerekiyor. Ve inanın kendi içsel motivasyonunuzu sağladığınız zaman dışarıdan kim size ne derse desin, nasıl haberler çıkarsa çıksın, ben bu kadar çalıştım ya bundan sonra da çalışacağım diyorsunuz ve o çalışmaya devam ediyorsunuz. Nereden biliyorsun diye sormayın çünkü bunları yaşadım. O kadar fazla dediler ki hani yapamazsın, edemezsin, zaten alım olmuyor, öyle olmuyor, böyle olmuyor. Yani şu şekilde yola çıkmanız gerekiyor. Bir kişi bile alınacak olsa o bir kişi ben olacağım deyip ona göre yola çıkmanız gerekiyor. Ve buna göre hayatınıza devam etmeniz gerekiyor. Buna göre çalışmalarınıza devam etmeniz gerekiyor. İşte o zaman siz aslında içsel, dediğim gibi içsel motivasyonunuzu sağlamış oluyorsunuz ve aslında dışarıdan gelen hiçbir şey sizin için önemli olmuyor. Bu da sizin yolunuza devam etmenizi sağlıyor. Bu tamamen psikolojik de bir süreç aynı zamanda. O yüzden psikolojinizi sağlam tutmanız için dışarıdan gelen o çok fazla konuşmalara kulak tıkayacaksınız. Bir şekilde onları duymayacaksınız arkadaşlar. Bu kadar. Bu konuyla ilgili bana kızacaksınız ama Instagram'da veya orada burada çok fazla gördüğünüz önerilen kitaplar veya denemeler varsa arkadaşlar bunlara şöyle birkaç kere daha bir bakın derim. Çünkü bakın bunlar gerçekten insanlara böyle şey olarak gönderilen, işte çöz de tanıt olarak gönderilen kitaplar veya denemeler oluyor genellikle. Özellikle bunu herkes de görüyorsanız aynı anda. O yüzden yani bunlara çok fazla itimat etmeden gerçekten sevdiğiniz ve dinlediğiniz hocaların kitaplarını alabilirsiniz. Ya da gerçekten piyasada çok fazla kaynak var ama e, belli kaynakları da biliyoruz şimdi hangi kaynakların daha iyi olduğunu, hangi kaynakların sınava daha yakın olduğunu. Yani bunları biliyoruz. O yüzden bunlara yönelirseniz sizin için biraz daha iyi olur. O yüzden dediğim gibi biraz daha bunlara dikkat etmenizi ben tavsiye ediyorum. Çünkü daha sonrasında keşke bu denemeyi çözmeseydim, keşke bu kitabı almasaydım, ya bu da neymiş, bir sürü yanlışı var vesaire dememeniz için ben diyorum ki biraz daha bu işi yıllardır yapan yayın evlerine ve kitaplara bakabilirsiniz. Ben bunu önerebilirim. Programınızı yaptınız ve konularınız bir şekilde bitti. Konular bittikten sonra arkadaşlar branş denemeleri çok önemli. Diyelim ki siz ilk önce vatandaşlığı aradan çıkarttınız ki bunu tavsiye ederim gerçekten. Unutacağım diye düşünmeyin çünkü sürekli branş denemesi ve soru bankası çözeceksiniz. Yani bir şekilde o vatandaşlığı bitirdiniz diyelim. Vatandaşlığı bitirdikten sonra siz coğrafyadan konu çalışmaya başladınız. O zaman vatandaşlıktan branş denemesi çözmeye başlamanız gerekiyor. Günde bir tane, iki tane, İşte bitirdiğiniz dersten branş denemesi çözüp diğer derslerin konularına çalışmaya böyle devam edebilirsiniz. Onun dışında bütün her şeyi bitirdiniz diyelim. Tamamen konularınız bitti. Tamamen konularınız bittikten sonra ben denemelere, genel denemelere geçmenizi tavsiye ediyorum. Ama bunun öncesinde hani böyle konuları yarıladığınız zaman bir deneme çözebilirsiniz. Yani bir genel denemeyi bu konularınızı yarıladığınız konuları yarıladığınız zaman bir genel deneme çözüp onun sonucuna bakıp ona göre Ne kadar artış sağlamışım diye daha sonra konularınız bittikten sonra bakabilirsiniz aslında. Yani ikisini karşılaştırabilirsiniz. Bu arada bunu eğer sizin motivasyonunuzu düşürmeyecekse sınav, bu sınav çalışmaya hiç başlamadan önce de çözebilirsiniz bu denemeyi. Hani sınava hiçbir şey bilmeden girseydim nasıl bir deneme çözerdim, ne kadar puan alırdım diye önünüze ilk önce bir deneme koyup o denemeyi çözüp onun sonucuna bakıp daha sonra bir de çalıştıktan sonra, hani her şeyi bitirdikten sonra, konuları bitirdikten sonra bir deneme çözersiniz ve ikisini karşılaştırırsınız. Ne kadar aslında ben işte doğrularım ne kadarmış da yanlışlarım ne kadarmış, ne kadar artmış, ne kadar azalmış. Yani buna bu şekilde de bakabilirsiniz. Ama dediğim gibi bu en başta deneme çözme olayı sizin motivasyonunuzu düşürmeyecekse bunu tamamen siz biliyorsunuz. Ve arkadaşlar denemelerle de ilgili şunu söylemek istiyorum. Denemelerde yaptığınız yanlışlar veya doğrular gerçek sınav gibi, evet bu gerçek bir sınavın provası ama kesinlikle gerçek sınav gibi olmayacak. Yani o yüzden siz denemelerde yaptığınız herhangi bir yanlış için veya herhangi bir doğru için ne çok fazla sevinin ne de çok fazla üzülün arkadaşlar. Bu sadece sizin yaptığınız bir prova. Bunu bu şekilde düşünmeniz gerekiyor ve kendinizi geliştirmek için, yeni bir şeyler öğrenmek için o denemeyi çözüyorsunuz. O denemeyi yeni bir şey öğrenmek için ve kendinizi geliştirmek için çözdüğünüz için yaptığınız yanlışlarınıza bakacaksınız. O yanlışlarınız için bir defter oluşturacaksınız ve o defteri sürekli tekrar edeceksiniz. Aslında önemli olan şey bu. Tekrarlar o kadar önemli ki. Arkadaşlar tekrarlarda siz diyelim ki tarih, tarihi bitirdiniz ve bu tarihi bitirdikten sonra siz coğrafyaya geçtiniz. Diyelim şu an atıyorum. Tarihi sürekli tekrar etmeniz gerekiyor. Mesela haftada bir konusunu tekrar edebilirsiniz tarihi. Ya da coğrafyayı bitirdiniz diyelim. Coğrafyanın haftada bir konusunu tekrar edip ondan soru çözebilirsiniz. Ya da bu tekrarları şu şekilde de yapabilirsiniz. Bu bilimsel bir yöntem bu arada. Diyelim ki tarihi çalışmaya başladınız. Tarihten ilk konuyu bitirdiniz. İlk konuyu bitirdikten sonra bir gün sonra o ilk konuyu tekrar böyle bir tekrar ediyorsunuz ve onunla ilgili soru çözüyorsunuz. Sonra tarihin o ilk konusunu üç gün sonra tekrar ediyorsunuz ve onun sorusunu çözüyorsunuz. Daha sonra tarihin o <laughs> ilk konusunu yedi gün sonra tekrar ediyorsunuz ve bunun sorusunu çözüyorsunuz. Daha sonra tarihin o ilk konusunu on beş gün sonra tekrar ediyorsunuz ve bunun sorusunu çözüyorsunuz. Ve daha sonra bu işte altı ay sonra tekrar edip sorusunu çözüyorsunuz. Yani bununla ilgili kendinize bir defter oluşturabilirsiniz. Tarihten kaç konu var? Diyelim ki on konu var. O on konuyu şöyle şöyle yazıp o deftere işte bir gün sonra, üç gün sonra, beş, yedi gün sonra ve on beş gün sonra ve altı ay sonra şeklinde yazabilirsiniz. Ve ne zaman hangi dersi tekrar edeceğiniz de aslında elinizin altında olur. Ben bunu tarih, coğrafya ve vatandaşlık için yapmanızı tavsiye ediyorum. Türkçe ve matematik için böyle bir şeyi bilmiyorum. Ben yapmadım. <clears throat> Ama tarih, coğrafya ve vatandaşlık için yapmıştım. Ve aslında şeyini de görmüştüm. Hani gerçekten benim için iyi olmuştu. Çünkü okuduğunuz zaman üç gün sonra, yedi gün sonra, işte ne bileyim on beş gün sonra hatırladığınızı anlıyorsunuz ve o daha çok böyle yerleşiyor beyninize. Ve daha sonra geri çağırmanız daha da kolay oluyor sürekli tekrar ettiğiniz için. Dediğim gibi bilimsel de bir yöntem aslında. Bunu yaparsanız eğer siz de katkısını göreceğiniz, sizin de katkısını göreceğinize inanıyorum. Bunu da bu şekilde yapabilirsiniz. Ama bunu eğitim bilimleri için önermeyeceğim. Çünkü eğitim bilimleri için bunu yapmak çok çok zor olur, çok zaman alır ve gerek de yok bence. Ben böyle düşünüyorum. Tabii ki siz kendinize göre bunu uyarlayabilirsiniz. Matematik için de Ya belki matematik için şunu yapabilirsiniz. İşte sürekli çıkan konular, üslü sayılar, köklü sayılar, işte ne bileyim sayılar konusu, problemler konusu. Belki bunları işte üç gün sonra, yedi gün sonra, on beş gün sonra, altı ay sonra bir şekilde bunların sorusunu çözmek şeklinde tekrar edebilirsiniz o deftere bunu yazıp. Umarım demek istediğimi anlatabilmişimdir. Bu gerçekten işe yarayan bir yöntem. Yani benim şu an tarihten, coğrafyadan ve vatandaşlıktan yaptığım netlerin bu kadar fazla olmasının tek nedeninin bu ve çok fazla soru çözmek olduğunu düşünüyorum ben. Dediğim gibi o yüzden bu yöntemi mutlaka deneyin derim. İşinize yarayacaktır. Eğitim bilimleri için farklı bir video çekeceğim ama eğitim bilimleri ilgili şu an bu videoda genel olarak konuştuğum için her şeyden eğitim bilimleri ile ilgili şunu söyleyebilirim. Bence eğitim bilimlerinden çok fazla konu çalışmak değil de çok fazla soru çözmek önemli. Yani eğitim bilimlerini bir an önce bitirmenizi ben tavsiye ediyorum. Ama bunu gerçekten bitirmek için de bitirmeyin. Gerçekten o konuları anlayarak bitirin ve bitirdiğiniz eğitim bilimleri dersinden de genel kültür, genel yetenekte yaptığımız gibi branş denemeleri çözmeye devam edin. Mesela siz ölçme ve değerlendirme dersini bitirdiniz diyelim. O dersi bitirdikten sonra gelişim psikolojisine geçtiniz mesela. Siz gelişim psikolojisinden konu çalışırken mutlaka ölçme ve değerlendirmeden her gün bir tane branş denemesi çözün arkadaşlar. Ve o branş denemesinde yaptığınız yanlışlara bakıp, o her gün yap, çözdüğünüz branş denemelerinde yaptığınız yanlışlara bakıp gidip o ölçme değerlendirmeden nereden yanlış yapmışım ve neden yanlış yapmışım diye gidip onu bir okuyun. Bunu yaptığınız zaman inanın ki öyle böyle, öyle böyle, <laughs> öyle böyle değil. Gerçekten ilerlediğinizi hissedeceksiniz. Çünkü sürekli konu tekrar yapmış oluyorsunuz. E, yaptığınız yanlışlara baktığınız için aslında bir daha o yanlışı yapmamanızı sağlıyor. O kadar işinize yarayacak ki bu. Bunu mutlaka yapın. Dediğim gibi bu işinize yarayacaktır. Bir de son olarak şunu söylemek istiyorum denemelerle ilgili. Bu biraz daha ileriki süreçlerle ilgili ama genel olarak konuştuğum için denemelerle ilgili ben genel kültür, genel yetenekten bir deneme defterinizin ve eğitim bilimlerinden bir deneme defterinizin olmasını tavsiye ediyorum. Ve denemelerde çözdüğünüz yanlışların, yanlış soruların kendinize göre açıklamalarını o defterlere yazabilirsiniz. Ve bunları konularınız tamamen bittikten sonra haftada bir, mesela pazar günü mutlaka okuyabilirsiniz en başından o defterleri ve bu da işinize yarayacaktır. Aslında bunlar biraz daha böyle püf noktalar olarak verilen tavsiyeler diye düşünebilirsiniz. Gerçekten bunlar benim çok fazla işime yaramıştı. Bu arada coğrafya ile ilgili şunu söylemek istiyorum. Kesinlikle arkadaşlar harita çalışması yapın. Benim haritam hala burada <laughs> ve çıkartmıyorum. Çünkü harita, bilmiyorum, seviyorum yani ben bu haritayı. Tamamen hayatımdan sınav çıktı evet ama bu haritayı neden çıkartmadın diyenler oluyor. Yani onu indirmek istemiyorum. Seviyorum o haritayı. Ben o harita üzerine çok fazla çalıştım. Çok emeğim var onun üzerinde ve coğrafyadan da bu yüzden çok güzel netler yapmamı sağladı aslında. Kendiniz de elinizle çizebilirsiniz veya duvarınıza astığınız bir haritadan da sürekli tekrar edebilirsiniz. Yani dediğim gibi bunlar coğrafyayla ilgili çok önemli noktalar.
Benim söylemek istediklerim şu an bunlar. Bunun dışında başka bir şey yok. Kısaca şöyle bir özetleyecek olursak arkadaşlar, mutlaka plan program yapın ve bu plan programı ilk önce ne zaman başladıysanız aylık olarak yapın. Ben Eylül ayında şunu bitireceğim, Ekim ayında şunu bitireceğim, Kasım ayında şunu bitireceğim, işte Aralık ayında şunu bitireceğim, Ocak'ta, Şubat'ta, Mart'ta bir şekilde Nisan'da şunu bitirmiş olacağım. Nisan'da genel denemelere geçmiş olacağım veya ne bileyim Mart'ta genel denemelere geçmiş olacağım. Yani bir şekilde eğitim bilimlerini ne zaman bitireceğinizi, genel kültür, genel yeteneği ne zaman bitireceğinizi, bunları genel çerçevede şöyle gözünüzün önünde bir görmeniz gerekiyor. Bu yüzden bunu mutlaka yapın. Bu birinci adımımız. İkinci adımımız arkadaşlar, kesinlikle ve kesinlikle dışarıdan gelen hiçbir o eleştiriye, söyleme, ne bileyim yapamazsın, edemezsin, zaten alım olmuyor vesaire, bunun gibi her şeye kendinizi kapatmanız gerekiyor. Üçüncü olarak şu Instagram'da orada burada çok fazla önerilen kitaplar, işte ne bileyim denemeler vesaire. Yani bunlarla ilgili bunları çok çok iyi araştırmadan almamanızı ben tavsiye ediyorum. Çünkü ya o onların size önerdiği kitapları, denemeleri siz de kendiniz araştırsanız siz de bulabilirsiniz. Yani bilmiyorum. O yüzden dediğim gibi siz kendiniz bunları araştırsanız ve kendiniz bir şekilde o denemeleri çözseniz sizin için daha iyi olacağını ben düşünüyorum arkadaşlar. Bu konuda da netim. Üzgünüm. Bu arada güncel bilgilerle ilgili ben kesinlikle bir çalışma yapmadım. Güncel bilgilerle ilgili ben bir çalışma yapmanızı önermiyorum. Eğer izleyecekseniz YouTube'dan herhangi bir güncel bir şeyler izleyebilirsiniz ama o da son aylarda yapmanızı ben tavsiye ediyorum. Çünkü ne kadar sürecin en başına güncel çalışırsanız çalışın bunlar unutulacak şeyler. Kimse bana demesin yani ben sürecin başına güncel çalıştım da sonuna kadar unutmadım. Böyle bir şey yok. Hani o yüzden çalışacaksanız da sürecin en sonunda çalışabilirsiniz. Onun dışında konudan sapmayalım. Şunu yapabilirsiniz. Yani kesinlikle konularınız bittikten sonra branş denemesi çözün. Bir konuyu bitirdiniz, bir konuyu bitirdiniz, diğer konuya çalışırken o bitirdiğiniz konudan mutlaka branş denemeleri ekleyin. İki konu, iki e, ders bitirdiniz diyelim. Diğer derse geçtiniz. O iki dersten o diğer dersi çalışırken mutlaka branş denemeleri çözün. Bunları bu şekilde ilerletirseniz sizin yine işinize yarayacaktır. Onun dışında önerilen kitaplardan, denemelerden de bahsettim. Tekrarlar çok çok önemli. Bu tekrarlarla ilgili sürecin en başında eğer çalıştığınız konulardan işte bir gün sonra, üç gün sonra, yedi gün sonra, on beş gün sonra, altı ay sonra şeklinde bir kendinize defter oluşturursanız ve konu konu bunu yaparsanız sizin işinize yarayacaktır. Bunu da bir deneyebilirsiniz. Bu da benden küçük bir tavsiye olsun sizlere. Onun dışında benim söyleyecek başka bir şeyim yok. Umarım video bir şekilde işinize yaramıştır. Sormak istediğiniz bir şey olursa veya çekmemi istediğiniz herhangi bir video olursa bu derslerle ilgili veya başka bir şeyle ilgili nasıl içerikler istiyorsanız onunla ilgili yorumlara yazarsanız ben sizi dinliyorum arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Umarım hayatınız kalbiniz gibi güzel olur. Görüşürüz.